Merhaba sevgili izleyen ve dinleyen, bugünkü videomuza hoş geldin. Bugünkü konumuz özgüven. Özgüvenli olmak demek ne demek? Özgüvenli bireyler nasıl davranırlar? Ben özgüvenli değilsem nasıl özgüvenli olabilirim? Şimdi aslında doğru bir tanımla başlamak çok daha önemli. Çok fazla duyarız. Gelen danışanlarımdan da aynı şekilde. Mesela örnek üzerinden gitmek sanırım daha doğru olacak. Bir birey düşünelim ve bu birey geldiğinde der ki hocam ben özgüvenli bir insan değilim. Şimdi özgüvenli olmak demek sizin için ne demek? Yani özgüven derken nelere bunlar içeriyor? Toplum içinde konuşamamak mı? Birileriyle konuşurken utanmak mı? Ya da birilerine karşı bir şey söylemek isterken dur ya şimdi ben zaten konuşamam ki diyerek susmak mı? Sizin için özgüven ne demek? Önce doğru bir tanım yaptık. Mesela kişi geldi dedi ki hocam ben toplum önünde konuşmaktan problem yaşamıyorum fakat arkadaşlarıma bir şey anlatırken çekiniyorum. Şimdi burada özgüven mi yoksa yargılanma korkusu mu? Bunun ayrımını iyi yapmak gerekiyor. Çünkü kişiler bazen şunu ayrımını yapamayabiliyorlar. Eğer yargılanma korkumuz varsa kişi burada aslında etiketlenmekten, değersiz hissetmekten, başarısız olmaktan korktuğu için kaçınmacı davranıyor. Yani ben kaçınmacı mı davranıyorum yoksa özgüven eksikliği mi var? Bunun bir ayrımını doğru yapmak gerek. Özgüvenli olmak demek senin için ne demek? Yani burada ben, o, şu, bu değil. Senin için doğru tanım ne demek? Biz bunu neden bu kadar önemseriz? Çünkü herkesin tanımları ya da o cümleyi kullanırken altını dolduracağı maddeler farklıdır. Yani ben özgüveni farklı bir şekilde ele alıyorken belki sen farklı bir şekilde ele alıyor olabilirsin. Peki bu neyi içeriyor? Biraz da ona bakalım. Şimdi bir kişi düşünelim, atıyorum Cem. Cem geldi dedi ki hocam ben toplum içinde konuşamıyorum. Peki Cem toplum içinde konuşamadığını deneyimliyor. Diğer arkadaşlarının yanında nasıl konuşabiliyor? Konuşabiliyor mu diye Cem'e sorduğumuzda evet yakın arkadaşlarımla konuşabiliyorum ama topluluk bana gerginlik veriyor. Peki bir de Ayşe'ye bakalım. Ayşe de desin ki ben normal insanlar arasında konuşabiliyorum fakat bazı arkadaşlarım yanında konuşmaktan çekiniyorum. Sizce Ayşe mi özgüvensiz yoksa Cem mi? Şimdi bu sorunun doğru bir cevabını Ayşe ve Cem karşımızda olarak bulmamız daha doğru. Peki şimdi şu durumu ele alabiliriz. Eğer Ayşe arkadaşları yanında yargılanmaktan korktuğu için konuşamıyorsa bu bir özgüvenden ziyade kendini etiketleme durumudur. Yani burada özgüven geliştirmeyle ilgili tabii ki de çalışabiliriz. Fakat başta nedir? Etiketleme korkusu. Yani Ayşe'yi biri etiketleyebilir, değersiz hissettirebilir. Ayşe burada sevilmediğini de düşünebilir. İşte burada biraz temel inançlarımız, kendimize karşı verdiğimiz değerler ortaya çıkmaya başlıyor. Başka bir örnekle devam edelim. Şimdi eğer Ayşe arkadaşları yanında etiketlenmekten korktuğu için kendini geri plana alıyorsa bunu nasıl çözebilir? Bir kere etiketleyen insanlar gerçekten değer verdiği insanlar da olabilir. Sınıf arkadaşları da olabilir. Ayşe'nin bu korkusu ve çekincesi kendiyle ilgili mi yoksa daha önce maruz kaldığı arkadaşları tarafından ya da akranları tarafından uygulanan zorbalığın bir sonucu mu? Yani burada ister zorbalık olsun, ister Ayşe'nin düşünceleri olsun, burada Ayşe'nin belki de şöyle bir adım atması gerekti. Bunu siz de Ayşe olarak kendinizi yerinize koyarak bir kağıt kalem eşliğinde kendinize sormanızı istiyorum. Benim kendimle ilgili düşüncelerim neler? Yani bunu ilk videolarda yapmıştık, ben kimim vesaire. Bu öyle bir çalışma değil. Şunu istiyorum. Ben kendimi ifade ederken başkaları tarafından yargılanmaktan korkuyor muyum? Yani birileri benimle ilgili olumsuz bir cümle ya da eleştirel bir şekilde yaklaşırsa ben buna nasıl tepki verebilirim? Ya da veriyorum. Şimdi bunu yazdınız. Bir kendimizde şöyle kağıdımızda karşılıklı konuşalım. Şimdi Ayşe olduğumuzu varsayalım. Eğer ben Ayşe'ysem ve etiketlenmekten korkuyorsam bununla nasıl başa çıkabilirim? Mesela hep beraber bunu inceleyelim. Bir tablo oluşturduğumuzu varsayalım. Bu tabloya birinci olarak şunu yazabiliriz. Ne duydum? Şimdi karşıdan geri bildirimi algılamak da önemli. Atıyorum Ayşe şunu varsayıyor olabilir. Arkadaşım bana göz devirerek baktı. Ben o yüzden böyle düşündüm. Bu Ayşe'nin düşüncesi, değil mi? Karşıdan bir geri bildirim yok. Fakat Ayşe bu düşüncelerle başa çıkarken ne yapıyor? Başa çıkamıyor ve kaygı seviyesini arttırıyor. O yüzden bir kaygı tablosu yaptığımızı varsayarsak belki birinci cümlemiz şu olabilir. Ne duydum? İkinci sütuna da şunu yazalım. Ayşe'nin hissettikleri. Ayşe ne hissetti? Etiketlenme, yargılanma, alay konusu olma. Peki üçüncü sütuna şunu eklersek, bu ne kadar gerçekçi? Yani Ayşe gerçekten içgörüyle mi hareket ediyor yoksa korkuyla mı yüzleşmeye çalışıyor? Burada bu üç tablonun getirdiği durum aslında durumu biraz daha farkındalıklı hale sokuyor. Peki eğer 4 ve 5. tabloyu da eklersek bu ne olabilir? Ayşe bu durumda ne yapmalı? Yani eğer bunu mantık çerçevesinde incelersek arkadaşları tarafından etiketleneceğini düşünen bir insanın konuşmasından kaçınması beklenir, değil mi? Peki biz ne yapabiliriz? Adım atabiliriz. Yani etiketlenebilirim. Evet, bu benim düşüncem. Çünkü arkadaşım tarafından bana karşı yapılan bir sen böylesin, sen işte konuşamıyorsun demek yerine ben bir adım atıyorum. Yani ne olabilir? Adım atmak. Peki 6. sütunumuz ne olabilir? Adım attığında hissettikleri.
İlk sunumumuzda neydi? Düşüncelerinden kaynaklı bir korkunun getirdiği durum vardı. Şimdi ne var? Davranışsal bir örüntüye döndüğünde bunun getirdiği durum ve hissettikleri. Şimdi bu tablomuz ne işe yaradı? Aslında bu tablo günlük hayatta bunu sürekli kullandığımızda kişinin hem farkındalığını arttırmış oldu hem de kendiyle ilgili durumu daha objektif bir şekilde değerlendirmesine yardımcı oldu. Yani bu durumda Ayşe pratiklerini arttırarak, kendiyle ilgili etiketlerin neler olduğunu bularak bu sürece biraz daha karşı koyabilir ya da bu durumu çözüme kavuşturabilir. Peki bu durumda bizi neler bekliyor? Aslında biraz da onları konuşmamız lazım. Etiketlendiğinizde şöyle bir düşünmenizi istiyorum. Bu durum sizin için ne kadar büyük bir olay? Yani dünyanın sonu mu? Asla hayatta dışarı çıkamam mı? Nedir? Yani sizi bu kadar konuşmaktan alıkoyan ya da düşüncelerinizi özgürce ifade etmekten alıkoyan şey nedir? Diğer bir sorun da şu. Bu etiketleri ve yargıları tablomuzda kendim mi oluşturuyorum yoksa gerçekten dışsal bir uyaran tarafından mı oluşturuyorum? Eğer dışsal bir uyaran ya da arkadaşları tarafından zorbalığa uğradığı bir durum varsa bunu aktif bir şekilde iletişim kurarak çözülebilir. Peki eğer içsel olarak bu cümleleri kendine kuruyorsa işte orada biraz şemalarımız ortaya çıkmaya başlıyor. Peki şema nedir? Şimdi çok karmaşık gibi gözükebilir aslında ama özgüven altından işte nereye bağlandık? Davranışa bağlandık. Oradan da bizi ne bekledi? Şemalar. Aslında attığımız her adımda belli başlı şemalarımız var. Şema demek ne demek? Şemalar bizim geçmiş yaşantıdan deneyimlediğimiz durumlar, çocukluk travmalarımız, çocukluk akışımız, şu anki hayatımızda deneyimlediğimiz olaylardan edindiğimiz bilgilerin bir aslında toplamı. Buna biz şema terapi diyoruz ve belki duymuşsunuzdur muhtemelen. Bununla ilgili ilerleyen zamanlarda farklı videolar da çekeceğim ama önceliğimiz şu olsun. Kendime karşı koyduğum etiketlerde şemanın rolü nedir? Şemalardaki düşüncelerimiz der ki, değersizsin, yargılanmaya mahkumsun, yargılanmayı hak ediyorsun. Şimdi eğer bunlar bizim zaten sürekli düşüncelerimizde var ise ben zaten adım atmakta çok zorlanırım, değil mi? O zaman davranışsal bir şekilde bunlarla çalışırken aynı zamanda ne yapmamız lazım? Değersiz olduğumuz durumları da bizim biraz biraz düzeltmeye başlamamız lazım. Siz de özgüvenle ilgili çalışmalarınızı ve gelişiminizi arttırmak istiyorsanız size verdiğim tablolardan yararlanabilirsiniz. Bunu aynı zamanda kendinize karşı öz eleştirilerinizi ve güçlü yanlarınızı gösterdiğiniz durumlarda hatta belki günlük tutmak da burada çok işe yarayacaktır. Gün be gün gelişiminizi gözlemleyebilirsiniz. Peki kendinize karşı yaptığınız iç eleştirileri azaltıp günlük hayatta karşı biraz daha aktif olmaya başlarsanız sanırım bu denge biraz daha düzelebilir. Bana ve kendine zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.